Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bizler Dava Humanity olarak bugün Afrika Tanzanya'da 399. su kuyumuz olan Hasan Hüseyin Elbasan su kuyusunun tamamlanması vesilesiyle ilk pompasını vurmak için buradayız. Bu köyümüzün adı Musufini. Daha önceki videolarda belirtmiştik. Daha önce size bu kuyunun ilk kazma videosunu ve gelişim ilerleme süreçlerinin videolarını göndermiştik. Bu köyümüzün adı Musufini. En yakın su kuyusu yaklaşık 2 kilometre ötede. Daha doğrusu temiz su kaynağı 2 kilometre ötede. Bu köyün nüfusu 250 kişilik bir köy ve Darüsselam'a yani başkente yaklaşık 4 saat uzaklıkta bir köy. Yani bu köyde ciddi bir ihtiyaç var temiz suya. Yağmurun olmadığı kurak mevsimlerde insanlar burada ben görebiliyorum su kovalarıyla gidip su alıp geliyorlar. Bu nedenle inşallah bundan sonra bu su kuyusu vesilesiyle bu insanlar evlerinin çok yakınında bu temiz su ihtiyaçlarını giderebilecekler. Bizler Dava Humanity olarak hangi Müslüman susamış bir Müslümana su verirse Allah da ona içerisinde güzel kokuları olan cennet içeceği içirir hadisi şerifi rehber alarak bu su kuyularını sizin vesilelerinizle yapmaya devam edeceğiz inşallah. Şimdi ben bu kardeşlerimizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Öncelikle imam kardeşimiz bizim için bir dua ettikten sonra ilk pompayı hayırlısıyla vuracağım inşallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillah.
Allah razı olsun inşallah. Şimdi Bismillah diyerek ilk pompayı vuruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Maşallah. Maşallah. Elhamdülillah.
Afrika Tanzanya'dan selametle inşallah.
Salamu alaikum jamani. Tunashukuru jamani, tumepata maji katika kijiji chetu cha Mbezi Msufini. Tunashukuru Mungu akulipeni kwa kila jambo, riziki mpate, na sisi tumepata maji na misaada mingine watuletee.